Üst üste uyarıldı ama provokatif girişimlerinde devam eden Atina dersini Türk donanmasından aldı. Yunan fırkateyni Oruç Reis'e doğru hamle yaptı. Cevap Kemal Reis fırkateynimizden geldi.
Gemilerimize herhangi bir müdahale yapıldığı zaman bu hiçbir şekilde karşılıksız kalmayacak. Nitekim kalmadı. Nitekim kalmadı.
Keskin manevra yapan Kemal Reis'in karşısındaki Yunan fırkateyni Limnos kaçmak zorunda kaldı. Kaçarken de iki gemi arasında sürtüşme yaşandı. Yunan fırkateyni hasar alıp limana çekildi. Atina yönetimi ise hasar görenin Limnos değil, Kemal Reis olduğunu iddia ederek Yunan kamuoyunun tepkisini bastırmaya çalıştı. Yunan kuvvetlerinin bu asılsız iddiasını öğrenen Milli Savunma Bakanlığımızın anında yayınladığı Kemal Reis'in sapasağlam görevinin başında olduğunu bu görüntüyle yalanlandı. Videoya geçmeden önce Savunan Adam kanalımıza abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.
Rectify görüldü. 3, 2, 2. Mermiler terk etti. Arıza yok.
Eğer Miçotakis bu noktada uluslararası hukuka saygılı davranmazsa dirisini de ölüsünü de vakti saati geldiğinde de gereğini yaparız. Bunu da çok açık net söylemiş oluyor.
Yunanistan'ın askeri olarak Türkiye ile rekabet etmesi imkansız. Türkiye askeri envanterine hangi sistemi soksa Yunanistan'da benzer bir sistemi almanın derdinde. Askeri açıdan Türkiye'den geri kalmamanın derdinde olan Yunanistan büyük bir yükün altında. Nüfusu ve yüz ölçümü Türkiye'den 8-9 kat küçük olan Yunanistan'ın Türkiye korkusu yüzünden askeri alanda yaptığı harcamalar yüzünden devamlı ekonomik krizler yaşamakta ve iflas etmektedir. Yunanistan'ın hiçbir üretim teknolojisi ve tarımı yoktur. Neredeyse tüm geliri turizmdir. Her sene nüfusundan çok turist ağırlamaktadır. Bir sene Yunanistan'a turist gitmese iflas bayrağını çekmeleri içten bile değil. Ekonomi ve üretim açısından berbat durumda olan Yunanistan'ın üst düzey yetkilileri Türkiye'nin bölgedeki aktif politikasına yönelik devamlı tehdit düzeyinde açıklamalar yapıyorlar. Ancak Yunanistan'ın askeri gücü iddia edilen askeri kapasite ve kabiliyetlerin uzağında.
İki ülke arasındaki birçok sorun, Türk-Yunan ilişkilerinin işbirliğinden ziyade çatışma eğilimli olmasını beraberinde getiriyor. Çünkü büyük paralar, büyük çıkarlar söz konusu ve Akdeniz'den kendisine pay çıkarmak isteyen tüm güçler de harekete geçmiş durumdalar. Türkiye, Akdeniz'deki haklı çıkarlarını korumak için neredeyse tüm dünyayı karşısına almış durumda. Tarihimize bakarsanız Türkiye'nin bunu yapmaya mecbur olduğunu da net biçimde görebilirsiniz. Daha yakın zamana kadar İsrail'den Heron, Amerika'dan istihbarat dilenen Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de bütün dünyayı arkasına alabilmesinin en önemli sebeplerinden biri ise Türkiye'nin son dönemde savunma sanayi alanında göstermiş olduğu gelişmedir.
Kötü komşu bizi ev sahibi yaptı. Nasıl oldu? Bakın, insansız hava aracı istiyorduk. Bize bugün git yarın gel. Ondan sonra kongre izin vermedi. Ne oldu? Şimdi biz insansız hava araçlarını kendimiz üretiyoruz.
2019 yılında dünyanın en büyük 100 savunma sanayi şirketi arasında 5 Türk şirketi yer almıştır. Bu şirketler ve başka Türk şirketleri tarafından yapılan çalışmalar, Türkiye'nin nitelik ve nicelik olarak üstünlüğünü korumasını ve artırmasını sağlarken, aynı zamanda askeri gücünün dışa bağımlılığını da azaltarak Türkiye'ye büyük bir stratejik avantaj da sağlamaktadır. Savunma sanayisinde nereye geldiğimizi tam olarak birkaç yıl sonra anlayabileceğiz. Şu anda bu noktayı anlatmaya çalışsak da anlaşılamayacağını veya bazılarının ısrarla inkar edeceğini düşünüyorum. Aslında size savunma sanayisinde geldiğimiz noktayı kar topu teorisiyle açıklayabilirim. Zaman geçtikçe çıkan yerli ve özgün ürün miktarı kar topunun yuvarlanırken topladığı kar miktarıyla artıyor. Kar topunun yüzeyi büyüdükçe daha fazla kar toplamaya devam ediyor. Bilgi birikimimiz artıyor ve daha fazla özgün ürün çıkartabiliyoruz.
Bu Türkiye için büyük bir fırsat bunu yakalamak. Bu teknolojiyi Türkiye yakalarsa diğer sanayiler de gelişir.
İHA yaptıktan sonra hızlıca SİHA'ya geçebilmemiz de bu sayede oldu. Nitekim ilk kar topu İHA'daydı. 2 gün önce ise taarruzi İHA Akıncı'yı sahaya sürebildik. Yerli savaş jetimizin çalışmaları bittiğinde ise Türkiye dünyada çok farklı bir yerde olacak. Türkiye bu noktaya rastlantı sonucunda gelmedi. Müttefiklerimizin çıkar çatışması yaşandığımız zamanlarda bizi nasıl sattıklarını anladığımızda bu değişimin ilk kıvılcımları çıkmaya başladı.
Türkiye bu noktada 5 sene içerisinde şu proje desteklenirse, insansız hava araçları noktasında bu proje veya bunun gibi projeler desteklenirse 5 sene içerisinde dünyada bir numara olabilir.
Silahlı insansız hava aracı vermediler.
Ne oldu? Şimdi biz üretiyoruz ve ihraç ediyoruz.
Bugünse ülke büyüdükçe projelere daha büyük kaynak aktarmaya başladık. Alınacak ürünlere onda bir fiyat ödemeye başladıkça tasarruf edilen miktarlarla daha fazla Ar-Ge'ye para aktarabildik. Türkiye savunma sanayisinde kırılma noktasını çoktan geçti. Bu kısır döngüyü kırabildiği için de yerli ve milli olabildi. Şimdi gururla herkese şunu söyleyebiliyoruz. Savulun, Türkiye'nin yeni akıncıları geliyor. Şimdi sırada Türkiye'nin yeni finans, enerji, sanayi modellerine koyacağımız isimlere ihtiyacımız var. Özgün modeller bu ülkeye kendi hikayesini yazdıracak. Yazdırmayı başaranları da tarihin altın sayfasına koyacak.
Ya tüm gücümüzle bu mücadeleyi verecek ve gelecek bir asırdaki yol haritamızı netleştireceğiz ya da teslim olup başımıza geleceklere razı olacağız. Teslim olmak var mı? Teslim olmak var mı? Ya öleceğiz ya olacağız. Hedef bu olmalı.
Kardeşlerim, biz iman etmişsek, para babalarının değil, haklının güçlü olduğuna inanmışsak, Türk milletine teslim olmak yakışmaz. Biz seferle sorumluyuz. Galibiyet Yüce Allah'ındır.
Mücadele ve sabır bizim sorumluluğumuzdadır. Zafer ise Allah'a aittir. La galibe illallah.
Tarihi doğru okursak, Akdeniz'deki mücadelenin meşru kazananı şimdiden bellidir bence. Türkiye baskılara iyi dayandığı takdirde bu işten zaferle çıkması büyük ihtimaldir. Çünkü meşru hiçbir yanı olmayan, üstelik tarihi sinsi oyunları da ortaya çıkmış olan güçlere karşı kendi tarihinden gelen meşru haklarının savunuculuğunu yapmaktadır Türkiye. Ve bence bu işteki haklılığı tarihe de sonunda geçecektir. Videoların devamı için Savunan Adam kanalımıza abone olup bildirimleri açarak videolardan erken haberdar olabilirsiniz. Selam ve dua ile.